Yağmur.
Efendim anne?
Hayırdır kızım? Niye hazırlandınız böyle?
Havuza gidiyoruz ya.
Havuza gidiyoruz anne.
Ne havuzu kızım bu yağmurlu havada? Dışarıda ya.
Ya anne.
Aha, baban da geldi.
Baba.
Yağmur.
Yüksel gel gel, senin kızlar hazırlanmış da havuza gideceklermiş.
Havuza girecektik ama dışarıda çok fena yağmur yağıyor Yağmur.
Anlatamıyorum Yüksel.
Ya baba.
Baksana çantayı bile hazırlamışlar yani.
Zeynep, evet çocukları havuza götürecektim. Yalnız dışarı çok feci bir şekilde yağmur yağıyor. Çocuklar kusura bakmayın gidemeyiz.
Ya baba kapalı havuza gideceğiz zaten ya.
Yağmurcuğum.
Tamam ama Yağmur hava şartları kötü ya. Soğuktur burası da ya biliyorsun.
Of baba ya.
Yağmur bir şey söyleyeceğim. Ya Yağmurcuğum, soğuk havada yağmurlu havada gidilir mi sence?
Ya anne
Allah aşkına akıl var
Yağmur
sıcaktır ya.
mantık var.
şöyle 2 saat bekleyelim. Belki yağmur durursa o zaman gideriz Yağmur ya. Olur mu?
Ya baba şimdi gidelim.
Şimdi gidemeyiz Yağmur.
Zaten baba ben gitmek istemiyordum.
Seni zaten götürmeyecektim.
Aa, sen gitmeyecek misin Yağmur?
Hayır onu da Yağmur'la birlikte gidecektik ama Yağmur üzgünüm gidemeyiz Zeynep.
Senden mi çıktı bu fikir yoksa? Yağmur hangi ara hazırlandın sen? Hangi ara böyle şey yaptınız, karar verdiniz?
Anne ben fazla gitmek istemiyordum gerçekten yani.
Sen nereye gitmek istiyorsun peki?
Hiçbir şey yani dondurma istiyorum ben.
Dondurma, dondurma da yiyemezsin hava soğukken. Hava şu an çok serin çünkü. Yağmur.
Anne ya.
Bence ne yapalım biliyor musun? Yağmur sen kendi odana geç toplamaya başla. Yaprak sen de kendi odana geç toplamaya başla. Çünkü çok dağıtmışsınız kızım. Benim de işlerim var. Çamaşırları yıkayacağım. Mutfağı toparlayacağım. Yerleri sileceğim. Siz de onları halledersiniz o ara, tamam mı?
Ya iyi de anne benim odam toplu.
Toplama tozları alınmamış. Gel gel toplayalım bakalım gel.
Anne ben
Gel önce Yaprağın odasına bakalım. Gel Allah aşkına. Gel. Bir bakalım şöyle. Hiç de toplu değil. Bak yerlerde neler var. Bu askı, uyku gözlüğün, uyku bandının yerde ne işi var Yaprak? Al bakayım onları yerden. Anne değil mi? İşine gelmiyor. Ah, yatağa bakar mısınız arkadaşlar? Yatağı da toplu değil Yağmur. Bir de bana toplu diyorsunuz Yaprak.
Anne çünkü ben yatağımı toplamayı bilmiyorum ya varsın.
Benimkisi toplu.
Toplamayı bilmiyorsun ama bunları da atmayacaktınız o zaman üstüne.
Anne ben yavaş.
Anne ben gidiyorum ya.
Anne.
Sen tek başına gidemezsin ki. Gel buraya. Gel buraya kızım.
Gerçi uzak ya, nasıl gideceğim?
Gidemezsin, ben de biliyorum o yüzden.
Anne.
Heh.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben neden deposuma toplayamıyorum biliyor musun?
Neden?
Çünkü sonra var ya su, o yüzden toplayamıyorum. Ya varsın yok değil sonunda.
Tamam, onu toplayamayabilirsin ama o zaman yerlere oyuncaklarını atmayacaksın, eşyalarını atmayacaksın kızım. Anladın mı? Şimdi sen o yerdeki göz bandını falan al. Askıyı ben de Yağmur'un bir odasına bakayım. Yağmur. Bak yere attı çantayı ya. Yağmur. Bakıyoruz evet. Evet. Burada bir şeyler, çöpler. Evet. Bakıyoruz yerde yine bir çöpler. Yağmur bak görüyorum ben burada o altta bir şeyler var. Şimdi bu toplu mu sence? Buranın tozu alınmamış.
Evet evet.
Hı? Sence?
Of.
Of deme, kalk hemen. Hemen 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 hemen.
Anne havuzdan gelince toplarım.
Hayır, havuzdan gelince toplayamazsın yavrum. Hadi. Önce işler yapılacak. Ondan sonra nereye gidilecekse ondan sonra gidilecek, tamam mı?
Ya anne havuza gidemiyoruz. O zaman alışveriş merkezine gidelim.
Tabii canım. Tabii tabii. Yağmurlu havada sen illaki bizi çıkaracaksın. Hadi ben şimdi gidiyorum, işlerime bakıyorum. Siz de etraf topluyorsunuz. Arkadaşlar bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Yatmayı unutmayın ve yatmayı unutmayın ve.
Görüşmek üzere.
Ve ıslatalım ve yatakmayı unutmayın.
Ve evet. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.